Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ömer'in tabletini de troll şeyler yapacağız. Başlayalım. Ya şuraya bir arkadaşlar Brawl Stars'a girip biraz kupa mı düşsek? Aynen, Brawl Stars'a girelim biraz arkadaşlar. Kupa düşelim. Trollüyoruz. Trolleme time başlasın arkadaşlar. Ömer'in bir arkadaşıyım ben arkadaşlar. Trolleyeceğiz. Trolleme zamanı. Şöyle. Ömer'i biraz trollemek için neler yapalım? Mesela kupa düşelim. Aynen. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Ömer bir yan odada yemeğini yiyor. Aha burada bak. Aa, eksiğimiz. Aynen. Vur. Vur bana. Vur. Tamam. Burada eksi yemeyiz arkadaşlar. Kendimi hemen trollemeye çalışacağım. Eksi vermiyor gördüğünüz gibi. Güzelmiş. Neyse. Burada onu kupa kazanmış onu. Hemen tıktı. Arkadaşlar her an gelebilir. Bir yandan da arkama bakmaya çalışıyorum. Trollüyoruz. Trolleme time. Şöyle öldürelim kendimizi. Gaz çıkarsa kendimi öyle öldüreceğim. Aha Max. Şurada bizi öldürsün. Gel. Gel öldür. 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 Tamam. Eksi yiyeceğiz arkadaşlar. Biraz eksi yiyelim. Kupasından düşürelim. Hatta şöyle yapalım. Şöyle. Arkadaşlar. Çık diyorum. Geliyorum. Tekrardan katılalım. Troll time. Arkadaşlar trollüyoruz. Tekrardan Kraliçe BS'ye videodan sonra katılırım arkadaşlar. Bu sefer hadi ölelim. Videodan sonra videoda karakterlerine de bakalım nasıl yazılmış. Şu an Ömer'in tabletinden oynuyorum arkadaşlar. Trollenmeye hazır olsun. Hemen buradan da bizim kulübe katılalım arkadaşlar. Geek Bey, siz de katılmayı unutmayın. Geek Bey kanalıma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ara. Ve bu kanalda abone olmayı unutmayın. Bak bak bu değil arkadaşlar. Bu Niva isimli değil. Dedelim arkadaşlar. Evet. Katıldık. Rahatsız etmemizi açalım.
Evet. 6 kişi ve kulübü yükseltiyoruz. Bir arkadaşım çıkmış. Neyse. Buradan savaşçılar basalım. Şunlar falan filan. Trolleme işlemimiz daha bitmedi sanırsam. Her an gelirse bitebilir. Biraz Nus Brawl'da kupa düşelim. Bunda da Nus Brawl'da var. PUBG'ye girmeyeceğim tabii ki de. Sevdiği oyunlardan bir tanesi kendisinin. Bakalım ne yapacak. <laughs> Son halini görmek istiyorum yüzünün. Neyse.
Cafer sen niye yemek yemiyorsun?
Trolleme time devam arkadaşlar.
Ömer arkadaşın yemek yemiyor mu? O şey. Aç değilsin.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Aniden videoyu durdurursam Ömer gelmiştir veya bir sıkıntıdan dolayı kapatmışımdır, haberiniz olsun. Hadi yiyelim eksi. Gel bir şey yapmayacağım. Kaybetme hadi. Hadi. Hadi ölelim. Ben niye bunda giriyorum ki zaten? Evet. Arkadaşlar sessiz konuşmaya çalışıyorum. Trolle devam. Gol edeceğiz. Trolleniyor, haberi yok arkadaşlar. Ömer'in son halini görmek istiyorum. Gel. Diyelim ki arkadaşlar hemen atın abi golü. Ah, yardım etmem lazım. Topu ver. At. Vereceksin. Ve troll. Aa, hayır ya. Rütbesi düşmüş arkadaşlar.
Aga be. Başka bir şey yapamıyor muyuz? Neyse arkadaşlar, Ömer'in son halini görelim. Çok merak ediyorum. Bakın arkadaşlar, onlara tüm şeyleri açtık. Kupa düşemedik burada. Ama olsun, en azından şeyde düştük. Bu çok güzel oldu. Şöyle karakterlerine de bir bakalım. Şöyle yapalım. Düşelim şurada mesela. Crow'u alalım. Seçelim. Buradan tek hesaplaşma girelim. Tek kendimizi öldürelim. Ve videoyu bitirelim. Yani Ömer geldiğinde son halini görmek isteyenler için. Öldür. Tamam. Evet arkadaşlar. 127 yes. Arkadaşlar. Şimdi Ömer'in son halini görmek için bekleyelim. Evet arkadaşlar, Ömer'i trolleme işimiz başarılı.
Şerefsiz.
<laughs> Arkadaşlar trolledik.
Malı bak ya.
Videoda kışkırtmalar falan filan.
Dur ya. Oğlum çık ya.
Arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. Ömer kanka sen de <laughs> görüşürüz de.
Oğlum şerefsiz, kaç dakika yaptın?
<laughs> Kanka görüşürüz de videoya.
Görüşürüz değil lan. Gel lan seni bir döveyim. Amin.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Adam ol. Beda.
Ömer'e böyle videolar atacağız. Trolleme videoları istiyorsanız Ömer'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa!
Kanalıma ismi <laughs> görüşmek üzere ve bay bay.
Şerefsiz. Şerefsiz ya. Şerefsiz.